Düşünün, bir kitaba başlıyorsunuz ve daha ilk sayfada yazar size aynen böyle sesleniyor. Bu kitapta bulacağınız bilgiler canınızı acıtabilir. İnancınızda mutluysanız bu kitabı okumamalısınız. İşte İbrahim Şimşek'in bu çarpıcı uyarısıyla bildiklerimizi sorgulamaya hazırlandığımız zorlu bir konuya dalıyoruz. Evet, bugünkü konumuz başlığıyla bile oldukça iddialı bir çalışma. İbrahim Şimşek'in araştırmalarından yola çıkarak Müslümanların karanlığına, yani bir nevi tarihi bir soruşturmaya giriyoruz. Peki yazarın o ilk baştaki uyarısı ne anlama geliyor? Aslında bizi çok temel bir soruya davet ediyor. Bize okullarda anlatılan, bildiğimiz tarihi şöyle bir kenara koysak ve bunun yerine en eski ama bakın burası önemli, Arap olmayan kaynaklara baksak ne görürüz? İşte bütün mesele bu. Tamam, güzel bir soru sorduk. Peki bu soruşturmaya nereden başlamak lazım? Yani İslam öncesi Arap inançlarını anlamak için ilk kapıyı nerede çalmalıyız? Yazar bizi alıyor ve dosdoğru milattan önce beşinci yüzyıla, yani ta Herodot'un zamanına götürüyor. Herodot bu soruşturmanın diyelim ki ilk ve en kilit tanığı. İşte ilk ipucumuz Herodot. Şimdi yazarın merceğinden bakalım o bildiğimiz yaygın hikayeyle Herodot'un yazdıkları ne kadar örtüşüyor, ne kadar ayrışıyor. Şimdi bakın, bu karşılaştırma meselenin tam kalbi aslında. Solda ne var? Hepimizin bildiği o hikaye. Putlar, putlar, putlar. Lat, Uzza, Menat gibi tanrılar ve ibadet için kullanılan tapınaklar. Tamam, bu cepte. Peki sağda ne var? İşte yazarın Herodot'u okuyunca bir dakika dediği yer burası. Herodot'un anlattıklarında sadece iki isim geçiyor. Uranya yani Alilat ve Bakkus yani Orotal. Daha da ilginci, yazarın altını basa basa çizdiği şey şu, Herodot'un metinlerinde tapınak ya da put diye bir şeyden hiç bahsedilmiyor. Sıfır.
Peki şu Ollilat kim ya da ne? Herodot'a göre Araplar Uranya dedikleri tanrıçaya bu ismi vermişler. Ama dikkat, bu bir heykelin önünde eğilmek gibi bir şey değil. Daha çok çok önemli bir yemin edilirken şahit tutulan, adı anılan kutsal bir varlık. Yani ritüelin bir parçası, objenin kendisi değil.
Yazar özellikle bu yemin töreninin kendisine odaklanmamızı istiyor çünkü bütün detaylar önemli. Şöyle bir sahne canlandırın gözünüzde. Bir tanık geliyor, yemin edecek iki kişinin de eline küçük bir çizik atıyor. Sonra pelerinlerinden bir parça yün alıp bu kana batırıyorlar, o kanla yünü de alıp tam yedi tane taşın üzerine sürüyorlar ve en sonunda Orotal ve Alilat'ın adını anarak yeminlerini ediyorlar. Yazarın burada işaret ettiği şey çok açık. Bu törende ne bir tapınak var ne de tapınılacak bir heykel. Sadece kan var, taşlar var ve iki kutsal ismi şahitliğinde verilen bir yemin var.
Herodot'un anlattıkları sadece inançlarla sınırlı da değil. Yazar metinlerde başka ilginç detaylar da bulmuş. Mesela o dönemin Arap savaşçılarının çift hörgüçlü develer kullandığını öğreniyoruz. Ya da Serhas'ın komutasındaki meşhur Pers ordusunda savaştıklarını. Hatta cenaze gelenekleri bile çok farklı. Ölülerini bineli mumyalama gibi balla kaplıyorlarmış. Bunlar o dönemin dünyasına açılan küçük pencereler gibi. Şimdi soruşturmada bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Yazar bu kez bir dedektif gibi kelimelerin izini sürüyor. Bakalım bu dil bilimsel ipuçları bizi nereye götürecek? Hatırlarsanız yemin töreninde anılan ikinci bir isim daha vardı. Orutal. Herodot'a göre bu, Bakus'a verilen isimdi. İşte yazarın dedektifliği tam da bu kelimeyle başlıyor. Yazar başka bir tarihçiye, Diodorus Siculus'a bakıyor ve orada çok ilginç bir şeye rastlıyor. Orontes adında kutsal bir dağ. Şimdi bir düşünün, Orotal, Orontes. Sesler ne kadar benziyor, değil mi? Yazarın da dikkatini çeken tam olarak bu. Ve bulmacanın son parçası da başka bir ünlü tarihçiden, Tacitus'tan geliyor. Tacitus, Karmel Dağı'nı anlatırken bu dağa aynı zamanda Tanrı dendiğini yazıyor. Ve işin en ilginç kısmı, bu dağ Tanrı'nın ne bir tapınağı ne de bir heykeli var. Sadece bir sunak, o kadar. İşte yazar şimdi bu üç noktayı birleştiriyor. Orotal, Orontes, Karmel. Hepsi birbirine benziyor ve hepsi kutsal dağlarla ilişkili. Bu da ortaya yepyeni, sarsıcı bir soru çıkarıyor. Ya Arapların yemin ederken andıkları tanrı aslında bir put değil de kutsal bir dağın ta kendisi ise? Ama tam aha bulduk derken her iyi soruşturmada olduğu gibi işin içine bir pürüz giriyor. Yazarın bu tapınak falan yoktu teorisini sarsacak gibi görünen bir kanıtla karşılaşıyoruz. Karşımıza yine Diodorus Siculus çıkıyor ama bu kez çok farklı bir şey söylüyor. Diyor ki bu yerde bütün Arapların saygı duyduğu bir tapınak vardır. E bu ifade yazarın bütün teorisiyle taban tabana zıt. Şimdi ne olacak? Ama yazar pes ediyor mu? Hayır. Bu çelişkili gibi görünen ifadeye karşı kendi karşı argümanlarını hem de tam üç tane masaya koyuyor ve soruşturmaya devam ediyor. Peki ne diyor yazar bu çelişkiyi açıklamak için? Argümanları üç başlıkta toplanıyor. Birincisi çeviri meselesi. Metinde geçen kelime Arap değil, aslında Arami halkını ifade eden Aram olabilir diyor. İkincisi konum. Tarif edilen yer zaten tapınaklarıyla bildiğimiz Arami şehri Petra'ya cuk oturuyor diyor. Ve üçüncüsü, en ilginci, ifadenin kendisi. Diodorus, Araplar orada ibadet ediyor demiyor, sadece saygı duyuyorlar diyor. Yani yazar diyor ki bu üçünü bir araya getirdiğinizde aslında ortada bir çelişki falan kalmıyor.
Peki tüm bu kanıtlar, karşı tezler, kelime oyunları, bütün bu soruşturmanın sonunda elimizde ne var? Yazarın vardığı o nihai sonuca ve tarihin o hala gizemini koruyan sayfalarına bir bakalım.
Özetle, İbrahim Şimşek'in bu eski metinlerden çıkardığı sonuçlar şunlar. bir. Araplara ait olduğu söylenen tapınaklara dair net bir kayıt yok. iki. Hacerül Esved'in yani Karataş'ın adı bile geçmiyor. üç. O meşhur Lat, Uzza, Menat üçlüsü bu kayıtlarda yok. dört. Tam tersine ibadetin putlara değil de kutsal dağlara yapıldığına dair ipuçları var. Ve en önemlisi de beşinci madde, bu en eski kaynaklarla bize anlatılan geleneksel tarih arasında devasa bir fark, bir tutarsızlık var.
Ve sonunda bu çalışma bize net bir cevap vermekten çok, yazarın da aslında hepimize sorduğu o büyük ve kışkırtıcı soruyu miras bırakıyor. Peki, antik tarihçilerin yazdıklarıyla bizim bildiğimiz geleneksel anlatılar arasındaki bu devasa boşluk nasıl doldurulacak? Bu iki hikaye birbiriyle nasıl uzlaşacak? İşte bu soru sanırım üzerine epey kafa yormaya değer.